Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump.
Selam yeniden. Anca karşınıza gelebiliyorum. Oysa ki saatlerimiz şu anda beş buçuk, hatta altıya geliyor. Biz Mustafa Ali ile evde öyle yuvarlanırken, oynaşırken e, Gülnur aradı. Gülnur'u biliyorsunuz zaten. Kuaföre gidecekti. Ben de gitmek istiyordum ama bayram öncesi çok kalabalık olur. Artık İstanbul'da hallederim diye düşünüyordum. Ona da söylemiştim. Gülnur aradı, dedi ki kuaför boş, hiç kimse yok. İstiyorsan gel dedi. Ben apar topar evden çıktım. Yani ne bulduysam üzerime giyindim. Kendimi kuaföre attım. Şöyle bir kaş bıyık operasyonu. Çıkarken de bir saçımı ördürdüm. Öyle kuaför işini aradan çıkarmış olduk böylelikle. Vallahi çok sevindim. Zaten daha ben oradayken dolmaya başladı kuaförler. Gece on ikiye kadar çalışıyorlarmış. Allah yardımcıları olsun. Bayram öncesi çok fazla yoğunluk oluyor çünkü. Mustafa Ali yine kuaförde tabii ki fazla ilgiden <laughs> dayanamadı. Eve geldik. Hemen emzirdim, yatırdım onu. Şu anda uyuyor. Ben de kahvemi yaptım. Bilgisayara oturdum. Ee, sizin bir önceki izlediğiniz videonun ayarlarını yapıyorum. Birazdan onu yayına açacağım. Sabahtan beri yüklenmeye çalışıyor. Anca yüklendi bu saatte, anlamadım. Ondan sonra Oğuz gelecek. Bugün e, bir yere gideceğiz. Çok şaşırdınız değil mi? <laughs> Yine dışarı çıkıyoruz. Oğuz'un bir arkadaşı vardı. Geçenlerde evlendi. Ben düğünlerine gidemedim. E, eşi Osmaniye'de çok güzel bir dükkan açmış, açıyormuş. Bugün açılışı var. Onlara hayırlı olsuna gideceğiz inşallah. Oğuz gelir, giyinir. Oradan çünkü Oğuz düğüne geçecek. Arkadaşının düğüne. Ben gitmem büyük ihtimalle. E, gelir, giyinir. Minnoş da o arada uyanmış olur. Çıkarız. E, gideriz. Dükkanı size de gösteririm. Valla Osmaniye'de böyle şeyler oldukça çok seviniyorum gerçekten. Geçen akşam arabayla dolaşırken dükkanın önünden geçtim. İçerisi çok güzel görünüyordu. Ben de merak ediyorum. Gidince birlikte gezeriz. Hem de hayırlı olsun deriz, geliriz. Şimdi ben bir yandan kahvemi içeyim. Bir yandan videonun ayarlarını yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Aşkım, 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 aşkım. Babamızı bekliyoruz. Biz artık gideceğiz. Babamız giyinsin, gidelim anneciğim. Hı? Babayı mı gördün? Oğluş uyandı çünkü uykudan. Her zamanki gibi yine çok mutsuz ama dışarı çıkınca mutlu olacak değil mi anneciğim?
<clears throat> Hava inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz sıcak hala arkadaşlar. Az kaldı anneciğim, gidiyoruz buradan. Artık seni böyle çarşı pazarda değil de sahilde gezdireceğim. Büyükçekmece'ye gidince. Ama oturmuyor sen de oturduğun yerde. Hep gezmek istiyor bu çocuk. İnşallah gezmeyi sever dedim. Anasını çeker dedim. Benden daha beter çıktın anneciğim. Duyuyor musun beni? Yeni uykudan kalktı, tipe bakın. Benden daha beter çıktın anneciğim. İnşallah gezmeyi sever oğlum. Benimle bol bol gezer dedim ama bana bakın ne saç kalmış ne baş. Evet annem. Yakında sahilde gezeceğiz. Kordonda gezeceğiz oğlum. Değil mi? Vallahi baba hazırlanana kadar oho, bizim evde baba bekleniyor. Hadi gidelim biz oğlum, gel. Evet, biz şimdi dükkana geldik. Yeni mağazaya geldik. Şöyle size de göstereceğim. Burası zaten çiçek bahçesine dönmüş. Şimdi içeriği gezdireceğim. Ben biraz gezdim. Hatta almak istediğim parçada karar verdim. Efsane güzel. İçerisi ışıl ışıl. Mustafa Ali ile Oğuz da içeride dolaşıyor. Mustafa Ali'nin gözleri yine fal taşı gibi açıldı.
Gel gel. Gel bumbul oynayalım gel.
Burada çok özel çay bardakları var. <laughs> Hepsi özenle seçilmiş. Ben şunu alacağım. Zebra desenli olanı. Şurada kahve fincanları. Gülşen de aynı benim gibi kahve hastası olduğu için burayı böyle fincanlarla donatmış ama her biri çok güzel. Hele şuna bayıldım. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Hiç bana pas vermiyor artık. Burada yine çok güzel aksesuarlar var. Şunları da çok beğendim. Gold detaylı çatal bıçaklar. Burada da baharatlıklar var. Çok güzelmiş.
Ay bu da çok güzelmiş, baksana aşkım. Tepsi. Çok sunumluk değil mi? Çok güzel.
Yeni gelin tepsi.
Yeni gelin tepsisi. Şu pasta şeyde. Hepsinin böyle gold detayları, altın detayları beni benden aldı. Sizi Gülşen'le tanıştırayım.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kendin kadar güzel bir mağaza olmuş. Çok beğendim. Özellikle gold detaylara.
Çok teşekkür ederim. Ee, normalde iç mimarlık yapıyorum.
Hı hı.
Onun yanında da işte aksesuar da ekleyelim dedik. Go Design olarak sayfamız var. Go Dazing diye yazılıyor. Ee, takip edebilirsiniz.
<laughs> Ben buraya yazarım zaten. Link de bırakırım. Yani burada iç mimarlık hizmeti de vereceksin aynı zamanda.
Aynen, iç mimarlıkta. Yanında da ev aksesuarları.
Evet, ev aksesuarları ama hepsi özel parçalar. Yani özenle seçilmiş. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Ben çok beğendim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Yılmaz nerede? Dışarı çıkmış Yılmaz. Şu tarafta da şöyle küçük bir ofis bölümü var. Bir şey söylemek ister misin Yılmaz? Hayırlı olsun.
Abla heyecanlıyız. Bekliyoruz herkesi.
Evet, herkesi bekliyoruz. Adres sen tarif edebilirsin.
Mağazamıza bekliyoruz.
Ben edemem ama.
Salon Doğan'ın çaprazı, Kaplan Ticaret'in arkası, O ikinin yanı.
Evet.
Hayır, buranın bulvarın adı neydi?
Devlet Bahçeli Bulvarı'nın bir arka etabındayız.
Yani Osmaniye'deki herkes Salon Doğa'yı biliyor hemen hemen.
Evet.
Hemen onun çaprazında kalıyor.
Evet. Bekliyoruz.
Tamam, hayırlı olsun.
İnşallah. Sağ olun.
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
Şuradan bir el sallayalım birlikte.
Ben de saç baş kalmamış, bakar mısın sıcaktan?
Sen zaten...
Gülşen'in de YouTube kanalı vardı ama pes edip yarım bırakmış.
Aynen, ben yarı yolda kaldım.
<laughs> Bakarsın devam edersin, hayırlısı.
İnşallah yaptığım projeleri çok çekmek istiyorum. Belki o şekilde devam ederim, vlog şeklinde.
İnşallah. İnşallah. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben mağazadan çıktıktan sonra Gülnur'ların kafeye geldim buraya. Bugün hafta sonu olduğu için kafe aşırı kalabalık. Biz de locada oturuyoruz. Arkada oda var. Bakın şu taraf kafe. İçerisi çok kalabalık. Burası da böyle loca. Kimse yok burada. Mustafa Aliş burada. Altını değiştireceğim onun. Altını pisletti. Altını değiştireceğim. Beni bekliyor. Oğuz'un da arkadaşının düğünü varmış. O da düğüne uğramaya gitti. Biz de biraz burada otururuz. Ondan sonra Oğuz gelir. Ondan sonra evimize geçeriz diye düşünüyoruz. Sizi de son durumdan haberdar edeyim istedim. Büyük ihtimalle bu videoya yarın devam ediyor olurum. O zaman yarın, yani üç saniye sonra görüşürüz. Herkese selam yeniden. Ben size yarın görüşürüz dedikten sonra yirmi dört saat geçti. Yani bugün görüşemedik. Bu sabah ben kalktım. Bebişi Fatma anneye götürdüm ve eve gelip temizlik yaptım.
Hava çok sıcak olduğu için asla video çekmedim ve çok hızlı temizlik yapmak zorundaydım. Bayağıdır Fatma anneler yayladaydı. Bayağıdır evle ilgilenmiyordum neredeyse. Bugün bebişi bırakmışken iyice bir evi temizledim. Akşam da gittik, yemeğimizi yedik, bebişi aldık, geldik. Şimdi onu yatırdım. Amacım bugün video çekmeye devam etmekti ama çekemedik. Şimdi böyle çok güzel bir bayram hediyesi gelmiş Sosyopix'ten. Onu açacağım. Ondan sonra da Aliş'in kumbarasını açacağız. Neden? Anlatacağım size birazdan. Şöyle güzel bir not koymuşlar. Sosyopix'ten gelmiş. Bir tane limon kolonyası var içinde. Ben bunu sabun zannettim ama bu şeymiş, lokum. Turkish Delight. İki tane şöyle bardak gibi bir şey var. Kahve yanı bardağı gibi. Bunu da mumluk zannetmiştim ama sonradan kahve yanı olduğunu anladım. Çünkü bir pakette Türk kahvesi koymuşlar. Bir de bu şekilde güzel bir not düşmüşler. Sosyopix ailesine de teşekkür ederim. Onların yeri bende çok çok ayrı. Çünkü YouTube kanalım daha çok yeniydi. Ben ilk işbirliğimi Sosyopix'le beraber yapmıştım. O yüzden onları çok seviyorum. Böyle özel günlerde de hiç unutmuyorlar sağ olsunlar. Şimdi bugün Instagram'da gezerken bir videoya denk geldim. Böyle var ya, ciğerim parçalandı. Yani çok moralim bozuldu. Hala moralim bozuk. Bu tarz videolara denk gelince etkisinden bir süre resmen çıkamıyorum. Ee, S M A hastası bir bebeğimiz, Arel bebek. Yani birçok bebek var. Ee, daha önce benim yayın yaptığım bir bebek daha vardı, Aren bebek. Bu da Arel bebek. Birçok bu hastalığa yakalanan bebeğimiz var. Birçok video görüyorum ama bu video gerçekten içimi parçaladı benim. Ee, Instagram'dan takip edenler varsa eğer orada paylaşmıştım. Oradan görmüşsünüzdür belki. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve düşündük, dedik ki Mustafa Aliş'in de kumbarasını açalım. Yarın bayram. Ee, Aliş'in de katkısı olsun. Bu sene de bayram harçlıkları Arel bebeğe gitsin istedik. Artık küçük büyük demeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi çok fazla bebek var ve hepsine yetişmek mümkün değil ama az çok demeden, bir iki demeden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Belki bu videoda vesile olur diye düşündüm. O yüzden kapatmadan önce kumbaramızı da birlikte açalım istedim. Bayağı da ağır. Çok uzun zamandır biz açmıyorduk bunu. Mustafa Aliş'in niyetiyle biriktiriyorduk. Arel bebeğin niyetineymiş.
Hadi bakalım saymaya başlıyoruz. iki yüz T L var içinde.
Bunu kim atmış acaba?
Bilmiyorum. Çok sevindim. iki yüz yetmiş saydım artı yüz doksan saydım artı
yüz doksan. iki yüz doksan da bu.
iki yüz doksanda kağıt para yedi yüz elli lira. Çok iyi. Buradan ne kadar çıkar? yedi yüz yetmiş artı kırk altı tane beş kuruş.
Tamam ben bakacağım, sen şuna bir koş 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 koş.
Kamerayı kapat.
Koş.
Evet, kumbaramızı saydık. Sonuna geldik. O sırada bizim minnoş uyandı. Şimdi ona bir mama yapacağım. Artık içebildiğini kadar içer, öyle uyur. Tam yedi yüz yetmiş T L çıktı. Ben onu yine düze tamamlarım. Öyle gönderirim. Vallahi çok sevindim. O kadar beklemiyordum. Arel bebeğin kısmetiymiş. yüz seksen C C yapacağım. Bu arada hangi mamayı kullanıyorsun diye çok soruyorsunuz. Hip kombiyotik. Acıktın mı anneciğim? Mama yapıyorum sana. Kumbaranı açtık sen uyurken, biliyor musun?
Laf yapma anne, mama yap.
Kumbaranı açtık oğlum. Bir sürü para çıktı.
Kardeşe gidecek onlar, kardeşe.
Arel kardeşe gidecek. Mamamız hazır. Bugün hiç görüşemedin oğlum kameralarla. Oğluş bugün babaannesiyle birlikte vakit geçirdi değil mi anneciğim?
Evet. Mama içiyor şimdi, sonra da uyuyacak. Değil mi anne? <laughs> Kurban olurum sana, iç hadi iç. Minnoş'un mamasını içirdim. Tekrardan yatırdım ve geldim. Şimdi bir poşet getirdi. Ee, bunu kirvemiz almış bayramlık. <laughs> Ay, yerim yeleği var, bakar mısınız gömlekli. Bir de altında pantolonu var. Birazcık büyük. O yüzden seneye önümüzdeki bayramlarda giyeriz inşallah. Fatma anne de bize bayramlık almış. Oğluşa ben de almıştım biliyorsunuz. Ama yarın büyük ihtimalle Fatma annenin aldığını giydiririm. Onu yıkadım. Sabaha kadar kurur. Yarın bayramın ilk günü giydiğimiz zaman gösteririm size de, çok minnoştu. Ben de kendi aldıklarımı sonra giydiririm. Şimdi herkes uyumuşken evde, Oğuz da yattı bu arada. Ben ufak bir tırnak bakımı ve ojelenme seansı yapacağım. Hatta bir de kahve içeceğim. Hatta biraz içtim, bunu dolduracağım şimdi. Bu videoyu da burada kapatayım. Bu arada e, S M A tip bir hastalığına yakalanmış olan bebişlerimiz için her gün bana onlarca, e, mesaj geliyor, mail geliyor. İnanın çok fazla geliyor. E, elimden geldiğince ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben kendi çapımda. Her şeyi burada paylaşmasam dahi. İnanın elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorum. Bu kumbara açma olayını da paylaşmak istedim. Çünkü bugün gördüğüm videodan inanılmaz etkilendim. Ve dedim ki belki, em, birilerine de vesile olurum. Evlerindeki kumbarayı açarlar. Ne bileyim bayramda, şimdi yarın bayram, çocuklarımıza harçlık verilecek. E, o harçlıkları belki Arel kardeşine ya da diğer başka kardeşlerine, başka bebeklere göndermek isteyenler olur. Yani belki bir şeyleri vesile oluruz diye, e, bu sefer ben de paylaşmak istedim. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki bayram vlogunda umarım görüşürüz. E, Rabbim bebişlerimize, evlatlarımıza sağlık, sıhhat versin, güç kuvvet versin. E, kimse evladıyla sınamasın inşallah. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.